Ulan be, şu pul biberi aldım da gideyim şu keriz enayi bakkalı kandırayım da ondan bir para kopartayım. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin. Buyur.
Abi ben bu pul biberi sizden aldım da herhalde sen yoktun, babam falan filan vardı da ben bunu geri iade etmek istiyorum ya.
Kardeşim benim, babam olmuş olabilir de biz pul biber satmıyoruz ki zaten. Burası baharatçı değil, bakkal burası. Yani pul bibere dair hiçbir şey yok burada bak. Başka şeyler satıyoruz biz. Pul biber yok. Git bunu aldığın yere ver kardeşim. Dalga mı geçiyorsun?
Ya atma abi ya. Ben bunu senden aldım. Nereden alacağım ya?
Kardeşim benim, dalga mı geçiyorsun? Pul biber diye bir şey yok burada. Yok, satmıyoruz. Yok babandan almışım. Al şunu geri götür.
Ya atma abi ya. Allah Allah, ben bunu buradan aldım ya. Allah Allah, hakkımı yaratmıyorum, ben gidiyorum ben.
Kardeşim benim dur dur gel ya. Tamam biz satmıyoruz zaten de. Abi olmayan şeyi bize şey yapıyorsun ya. Al. Ne kadardı bu?
elli abi ya.
Al kardeşim.
Ver paramı. Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Abi bu ne ya? Şuraya bak ya. Satmadığımız ürünü anasını satın geldi bize verdi ya. Koyun bir kenara bari.